Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta şuradaki efsanevi star hediyesini görüyor musunuz? Evet, bugün Max'in iki tane görevini bitirip bu efsanevi star hediyesini açacağız. Acaba efsanevi star hediyesinden ne çıkacak, ne olacak göreceksiniz. Bu videoyu abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Eğer bu videoya beş like gelirse bir edit daha yapabilirim veya bir başka Brawl Stars videosu gelmez ama başka bir şey yapabilirim. Şu anda geceleyin atıyorum bu videoyu yani. Birazcık çok şey oldu. Arkadaşım beni geçmemiş. Çok iyi rahatladım. Evet, çok konuşmadan hemencik başlıyorum. Eğer bu video beş like gelirse yarın bir video gelecek. Yani beş like gelirse demeyeyim, beş like gelirse bu editleri daha, daha ayrıntılı yapacağım artık. Son videomu ben short yapmak istemiştim bir buçuk dakikalık. Ama CapCut'tan yaptığım için video oldu yani. CapCut'ta en fazla bir dakika oluyor. Normalde en fazla üç dakika oluyordu. Ben onu bir bulamadım ya. Belki bulurum. Allah. Arrrr. Tara tara tara. Bende tara karakteri yok ki tarayayım. Hı. Allah. Hadi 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 hadi. Ay, öldün artık. Bu arada biz uzun zamandır kredilerden karakter almıyoruz. Şu anda Leon'u biriktirdiğimiz için. Leon da zaten çok... Şu anda e, efsanevi Star hediyesinden çok iyi bir karakter çıkarsa o karakterle oynayacağız ve o karakteri on, on rütbe yapma videosu da gelebilir. Unutmayın bunu. Evet, hızlandım kendim bir. Uy, lan oğlum sen niye onu attın? Neyse oğlum demiş üzgünüm. Allah Allah Allah. Oh. Herkes kurtuldu. Bir tek ben kurtulamadım diyecektim. Uy. Allah, koş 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 kaç, kendini kurtar Colt. Arkadaşlar dondu ya. Siz de gördünüz. İnternete doğru yanaşayım. Aa, bakın bir tane attım. Yine azaldı. Tövbe estağfurullah. Bunun ayarı nasıl bir şey ya? Uy, hay. Oh. Yine az kalsın özel gücünü bana çarptır diyordum. Onu ben mi alsam ki diyorum. Senin canın az Crow ve özel gücüm var, onu ben mi alsam diyorum ki. Yani bilemedim ama özel gücüm varken benden hızlı koşan yoktur canım. Bibi'ye pas atma. Bibi'nin özel gücü var diye. Aa, Bibi'nin zaten özel gücü şey. Hadi Bibi. Uy, iyi ki Bibi'ye atmışım pas. Allah Allah. Frankie öldü, ben öldüreceğim diyecektim. Colt öldüm. Aa, Crow öldürdü sandım.
Şu oyuncaklarımla video birazcık, o video birazcık uzun sürebilir. O videonun gelmesi. Yine kazandık. Kazandık ve uy! Tek, bir kere tek oynayışımızda hemen bitti görev. Ben bundan ne anladım şimdi? <gasps> Neyse. Şu anda çok heyecanlıyım. Tanker'in kulağını açtırtacağım. Hadi lütfen. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip bastım. Uy, Arti geldi. Gizemli karakter geldi arkadaşlar. Wow, gizemli karakter geldi. Yes, yes. Kaçıncı karakter bu? Uzun zamandır da karakter gelmiyordu. Yes. Artim canım benim. Bu arada açıkçası Arti de güzel karakter. Bak, onu şey yapayım. Arti güzel karakter yani. Hemen Arti'yi seçeyim. Ee, dükkana yeni bir şey gelmiş. Son üç elimiz kaldı. üç elimizi de hemen yaparız. Arkadaşlar. Arti çıktı. Arti. Ya bir Jester çıksa daha iyi olmaz mıydı ya? Benim en sevdiğim efsanevi karakter Jester. Günlük hediyeye şey mi gelmiş? Ne gelmiş? Ha, yok. Yok. Arti geldi. Arti geldi. Delirmek üzereyim. Arti geldi, Arti. Oh. Neyse. Bu arada cezalı kutu açılımı gelmedi. Çünkü önceki cezalı kutu açılımında beş like gelmiş. Ama öbür Brawl Pass'e gelecek. Ya da ondan sonrakine. Bu arada benim tavsiyem geliyor söylemiştim. İzleyin izleyin. Nasıl bir karakter? Piu piu piu. Piu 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 diye vuruyor. Öldür, öldürem, öldüremese de yani çok iyi can kaybı yapıyor. Gördüğünüz gibi. Allah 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 Allah. Onu ben alırım. Aa, bana hız gelmiş. Özel gücü açınca hız geliyormuş. Ve oyunumuz bitti. Çünkü zaten var o son star hediyesinden de bir efsane star hediyesi çıksa bu video en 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 güzel videolardan biri olmaz mı be?
O sırada gerçekler Ender çıkar. Ender'den de ne çıkar var ya? Dip. Dip bir işe yaramıyor lan. Dip bir işe yaramıyor. En kötü bu arada bence dip. Bence, bence en kötü şey Ender'den Ender çıkması, Ender'den de dip çıkması bence. Sizce yorumlara yazın. Kankacığım özel gücünü boşuna atmadın mı ya? Ayakkabımız yırt. Ne kendimiz evlettik. Ayakkabımız yırtıktı ama yollara koşarak geçtik. Aa, aa, ah nerede bir tek eski neşe, bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bila geldi peş peşe. Onu ben alayım mı? Hayır ben atacağım. Ben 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 ben. Ben atacağım. Karate. Nisa on iki gol attı, maç bitti. Evet. Yıldız oyuncu yanımdaki kişiymiş. Evet. Aa, ben Lulu'yla mı oynadım? Nasıl? Bu arada kazanma serimizde e, kendi rekorumuzu kırabiliriz. on ikiden fazla. Ay yok. Bu videoda kıramayız ama. Yani. Bu elimizden sonra e, artı beş rütbe oluyor. altı rütbe yapabilir. Yok ya, altı rütbe olmaz. Ben bu elimizden sonra belki de bitiririm. Yani bilmiyorum ya. Bitireceğim galiba. Ama var ya, altının çıkmasına çok sevindim çünkü otuz yedinci karakterim. Bir şey değil mi? Bize uzun zamandır karakter çıkmıyor ya. Ve karakter almıyoruz. Bunun gelmesi şu anda çok güzel bir şey oldu. Allah Allah. Baksanıza ya. Çok iyi bir şey. Bakın ne yapacağım. Ama orada nasıl gol aldı diyecektim de. Nasıl gol oldu ya? Atınca bir anda oldu. Oradan sekip olması gerekmiyor muydu? İki golü de ben attım ya. Ah. Son bir oyundan sonra oy beş kişi birden tekrardan giriyoruz. Ama ben stratejisi açmadım. Neyse öbür ele zaten vakit yüzde yüz yeter. Bu elimizde kazanırsak eğer e, artı beş rütbe oluyor ve hmm, bilmiyorum ya. Oyunumuzu galiba bitiririz. Tek oyuna basmasaydım eğer birazcık daha uzun sürer. Efendim?
Ya da beklemeyin ya. Evet. Allah Allah Allah. Geldim yardıma geldim. Bu video on bir dakika olacak galiba. Eğer ondan da efsane star çıkarsa yani on beş falan yapabilirim belki. Hayır hayır ya. Ben oyuna odaklı olamadım ama. Şimdi odaklıyım. Hepsinin de özel gücü açıldı ama. Ah. Ah.
Ben şu çantanı şu kenara koy diyorum sana, zor geliyor mu?
Anne. Ve tut şunu. Al. Ay. Ay. Brock'u öldürecektim ya. Bu eli bizim kazanmamız gerekiyor. Kazanma serim gider yoksa. Bu el bizim olacak. Ah. Ah. Elimden geleni yaptım. Hadi bir dakika içinde atar mısınız? Atar mısınız? Lütfen atın. Hadi arkadaşlar lütfen hadi. Hadi. Dayanmaya çalışın. Yardıma geldim. Ölürüm. Ben hep otomatik basıyorum ama uzak karakterle de otomatik basılır mı basılmaz mı hiç bilmiyorum ya. Basılmaz bence ama ben yine de basıyorum ya. Öyle alışkınmışım. Ben öyle alışkın değilim diye biliyordum da. Yani şu anda öyle oynuyorum. Özel güç zamanı. Ya iki sıfır yenildik ya. Son bir el daha oynayacağız galiba. Ama ben bizim grupla oynamam. Kimseyle oynamam. Zaten herkes çıkmış ki. Ve Ender, Süper Ender. Ben bir şey önereceğim bilmiyorum. Süper Ender çıktı. Süper Ender'den de artık yüz altın çıktı yani. En fazla böyle bir şey verebilir. Ve bir el daha oynayacağız. Şey artıyı beş rütbe yapacağız. Galiba bu, bu, e, bu videom on üç on dört dakika olabilir. Ayrıca artık la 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 demeyeceğim ya. Galiba çok çok çekiyor. Karşıya iyi karakterler gelmemiş. Tamam bu el bizim. Aa, o kişiyi de öldürdüm. Aa, Belli'yi de öldürdüm. Neyse galiba Belli'yi zaten ben öldüremezdim. Aa. Uy.
Attık. Animasyonu da yani idare. Şaka şaka. Animasyonu da iyi yani. Niye burada ben sonuncular en sonuncudayım? En çok alaşağı. En çok iyileşme. Burada benim olmam gerekiyordu ama. Neyse. Hadi. Ve bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kulüpte gördüğünüz gibi ben yedinci sıradayım. Yani sekizinci sıradaki kişi bana çok yakın. Neyse çok konuşmadan bay bay.